Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. İlk yurt dışı deneyimim olan İspanya'dan ilk videom yayında. Barcelona'da ilk durağım La Sagrada Familia oldu. 1882 yılında yapımına başlanan bu görkemli yapının günümüzde hala inşaatı devam ediyor. Bunun en büyük nedeni de sembolik olarak halkın yardımlarıyla yapılıyor olmasıymış. Tahmini olarak 2026 ve 2028 yılları arasında biteceği düşünülüyormuş. Umarım siz gittiğinizde görkemli yapı bitmiş olur. İç kısmının büyük bir bölümü bitmiş bulunmakta. İçeriği görmek istiyorsanız bir gün önceden bilet almanızı tavsiye ederim. Ben aynı gün bilet almak istediğim için yoğunluktan dolayı bilet bulamadım ve içeriği göremedim. Rehberler eşliğinde içeriği görüp detaylı bilgi edinebilirsiniz. La Sagrada Familia Kilisesi'ne yürüme mesafesinde bulunan Casa Mila en çok fotoğraflanan yerlerden biri. Harika mimarisiyle sizi karşılıyor. Yerel halk tarafından taş ocağı anlamına gelen La Pedrera olarak da anılan bu muhteşem eser 1906-1912 yılları arasında inşa edilmiş. Günümüzde bu bina bir de sergi alanına sahip. Şehrin en önemli dini yapılarından birisi Katedral de Barcelona.
Barcelona Katedrali'nin arkasında bir efsane yatmakta. Romalıların dini inancı yüzünden idam ettiği Aziz Eulalia'nın anısına yapılan katedral hikayesiyle ilgi çekicidir. Romalılar Eulalia'yı çıplak bir şekilde sokak ortasında bağlayarak ölüme terk eder. Mevsimlerden bahar olmasına rağmen birdenbire kar yağmaya başlar. Kar, Eulalia'nın vücudunu kaplar ve onu korur. Romalılar Eulalia'nın ölmemesine çok sinirlenir ve onu içi bıçaklarla kaplı bir varilin içine atarak onu öldürürler. Böylesine etkileyici bir hikayeyle hayata veda eden Eulalia'nın mezarı ise Barcelona Katedrali'nin içinde yer almaktadır. İspanyolca'da Zafer Köprüsü anlamına gelen Arco del Triunfo. Barcelona'da turistik önem taşıyan bu anıt 1806 yılında Napolyon tarafından İspanya'daki zaferini kutlamak için yapılmıştır. Arco del Triunfo anıtını geçtikten sonra caddenin sonunda sizi Ciudadela Parkı karşılıyor olacak. Yapımına 1869 yılında başlanan bu park 1872 yılında tamamlanmıştır. Yaz aylarında müzik festivalleri ve çeşitli sanatsal etkinlikler düzenlenir. Her köşede bulunan sokak sanatçılarını dinleyebilirsiniz.
Yeah. Whoa. Et poco a poco, vraiment ça va aller. Doni, doni, todo irá bien. A doni, doni, ça va aller. A poco a poco, ça va aller. Piano, piano, ça va aller. Va, hey. <laughs> Gracias.
Ve Barcelona'da son durağım Tibidabo Tepesi oldu.
512 metre yükseklikte bulunan bu tepeden harika Barcelona manzarasını seyredebilirsiniz. Günümüzde Barcelona'nın neredeyse her noktasından görünen görkemli kilisenin yapımı 59 yıl sürmüştür. 1902 yılında yapımına başlanan kilise 1961 yılında bitirilmiştir. 100 yılı aşkın süredir hem yetişkinlere hem de çocuklara hitap eden Luna Park'ta güzel vakit geçirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.